Hadi başla.
Evet anneciğim, şimdi ilk sorumuz şöyle.
Hı.
Gençlik yıllarında düğünler, bayramlar, özel günler nasıl kutlanırdı?
He. Tamam, söyleyeyim mi?
Evet anne, söyle canım.
Bayramlarda çok gidiş geliş olurdu. Çok güzel olurdu. Herkes birbirine giderdi. Şimdi onlar hep kalktı.
Hmm.
Düğünlerimiz önce kına olurdu. Nişan olurdu. Sonra kına, düğün. Salon falan yoktu önceleri. Çok davul zurnayla düğün, dernek yapılıyordu.
Hani şu şeyi göstersene Halil'in.
Gece kınaları falan, düğünler falan gelini alıp eve götürüyordular.
Hmm.
Öyle salon falan yok. Bir kına vardı.
Çorapların şeyini kullanırsan akşam
Önceki yıllarda öyleydi.
Hmm.
bence kullanma. Kullanmanın hoşuna çıktı.
Eğlence falan yoktu, oyun falan yoktu yani.
Yoktu. Eğlence yoktu yani. Bir kız evinde kına vardı. Oğlan tarafında düğün. Kızı alıp geliyordular.
Olur. Koyun mu?
Öyle bir geleneklerimiz vardı. O gelenekler hep kalktı.
Yiğit bak akşam sıfır ha.
Hmm, anladım. Sadece kına gecesi yapılıyordu yani eğlence anlamında.
Evet. Ha, gele, gece kınası. Oğlan evinde düğün, davul zurna çalıyordu. Gelini almaya gidiliyordu. Gelini alıp götürüyordular eve. Öyle bir geleneklerimiz vardı.
Ah,
Şimdi onlar yok. Kalktı. Geçmişte kaldı.
anladım. Peki anneciğim, geçmişte yapılan e, bir yemek ama şimdi yapılmıyor.
Hı.
Ne dersin?
Evet, geçmişte yapılan yemek keşkek vardı, yahni vardı.
Şu an yapılmayan.
Evet.
Ama şimdi de yapılıyor.
Yahni yapılıyor.
A- Şimdi yapılmayacak.
Anne şu Tatar şeyi vardı ya böyle un helvasın, un mısır unundan.
Ha, un helvası yapılmıyor. Nişan.
Hayır o da yapılıyor. O değil benim dediğim.
Ne?
Anne hani şey var ya e, böyle mısır unundan tavuklu tavuk suyunu böyle salçalı bir su koyuyorduk üstüne.
Ne? Ha, o şey, e, mısır pastası, mısır pastası.
Tatar bir şey pastası. Öyle, ha ha soğanlı şeyle.
Soğanlı şeyli. Ha, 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 mısır pastası. Tamam Seval, o yapılıyordu, onda kalktı. Ha, öyle şeyler kalktı işte.
Hmm, tamam. O zaman diğer soruma geçiyorum. <clears throat> Şimdi çocukluk döneminde oynanan ama şimdi oynanmayan bir oyun.
Ha, ya saklambaç oynanıyor, ip atlama oynanıyor.
Çelik çomak.
Önceden tane vardı, beş taş oynanmıyor, beş taş. Beş taş vardı.
Hmm.
Seksek vardı, seksek. Çocuklar şimdi seksek oynuyor mu?
Yine oynanıyor yani şimdi de var.
Kaydırma. Ha, kaydırma oynanıyor mu?
Hepsi girdi.
Seksek yapıyor.
Orada.
Evet. Yani hmm, tamam bunları diyebiliriz.
Çıktı mı sence?
Hı.
Bas.
Ee, şimdi meslekleri düşünelim. Eskiden var olan ama şimdi unutulmaya yüz tutmuş meslekler neler mesela?
Ulan arkadaş. Kızım senin B on üç çizgim var ya.
Meslek ne bileyim şey var. Fatma önceden babam terziydi.
Evet ama bayağıdır var. Bu bildiğin
Hı hı.
Şimdi konfeksiyonda çıktı.
şey işte. B on iki.
Terzilik kalktı gibi bir şey.
Vitamin B vitamini
Evet.
Konfeksiyonda var.
Evet, doğru, doğru dedin
Gitmiyor ama. Ama sen de
Babam terziydi yani.
anne.
O şimdi öyle kalktı konfeksiyon oldu.
Genel olarak yok. Depoların dolması lazım.
Evet, doğru.
Nerede?
Aynen. Yani şimdi unutulmaya yüz tutuyor.
Ha. Ha, hiç, ne şimdi?
Ha, aynen.
Ha.
Sürekli kullanıyorum.
Peki geçmişte e, söylenen sözler, deney, deney, deyimler, maniler ama şimdi söylenilmeyenler neler var?
Ha. Geçmişte e, söylenmeyen şeyler.
Aldım çıkma.
Hiç aklıma gelmiyor ki söylenmeyenle söylenen neydi acaba? Bunları, bunu bilemeyeceğim Fatma. Değil.
Hmm, tamam canım. Ee, peki gelenekler, adetler, alışkanlıklar olarak bakalım. İşte geçmişte vardı e, ama şimdi unutuldu. Yani şu da olsaydı gençler tarafından bilinse iyi olurdu dediğin neler var?
Gençler Gençler e, evlilik şeylerinde çok boyutlu gidiyorlar. Önceden bizim zamanımızda eşler birbirini görmezdi. O gelenekler. Hiç kimse kimseyi görmezdi. Düğün, o da
Duvak, duvak de ona duvak. Düğünlerden sonra duvak yapılıyordu.
ha, duvaktı, duvak bu kalktı.
Heh.
Düğünden sonra duvak oluyordu, o kalktı.
He, yani önceden görmüyorlardı ama şimdi öncesinde görüşüyor gelinle damat.
Kızlar, ha, ha şimdi herkes birbirine geziye tozuya, bizde öyle bir şey yoktu. Duvak kalktı, o şeyler kalktı.
Evet.
İşte onunla göre geçmişte kalan şeyler onlar.
Hmm, evet. Anne şey yapıyorlar değil mi ya? Çeyiz seriliyor mu şimdi?
Ha ceyiz, ceyiz o kadar yok işte. Ceyiz de gitgide gelenekten kalkıyor.
Artık çeyiz serilmiyor.
He.
Ceyiz, şimdiki, öyle şimdiki gençlerde öyle ceyiz serme yok. Hani duvak olmayacak ceyiz de serilmiyor ya.
Evet.
Yapılıyor ama serilmiyor.
Hmm, var ama serilmiyor diyorsun şimdilerde.
Ha, duvak olmayınca ceyiz de serilmiyor. Duvak da seriliyor daha ceyizle.
Duvak tam olarak neydi ya?
Düğünden sonra sabahsı duvak oluyordu biz, bizim. Düğünden sonra sabahsı duvak.
Düğünün ertesinde yapılan yine el, kadınlar arasında yapılan eğlence.
Ge- Hmm, tamam.
Ha, kadınlar arasında yapılan eğlence.
Düğünden sonra.
Ha.
Hmm, ama şimdi bu yok. Şimdi bu adetler kaldırıldı.
Yok. Ha, ha.
Anneciğim çok teşekkür ederim.
Şey değil, siz aban evinde misin, sen de misin?